Yuvarlak Masa'ya hoş geldiniz. Bu bölümümüzde biliyorsunuz değerli konuklarımızla zihin açıcı sohbetler yapıyoruz. Bugün yine bizlerle beraber eğitim bilimci Doktor Özgür Bolat, aynı zamanda Anne Baba Okulu kurucusu. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Merhabalar. Evet, formatımızı biliyorsunuz. Burada zarfta sorular var. Benim burada kum saatim var. Bastım mı hadi bitiriyoruz demek.
Evet.
<laughs> Ki hızlı hızlı tempolu diğer sorularımıza da geçelim. Bütün sorularımız anne baba ve çocukla ilgili. Bakalım bu sefer ne çıkacak zarftan okursanız.
Çocuğun kariyer şifrelerini anne baba hangi yaşlarda nasıl çözer?
Çocuğun kariyer şifrelerini biz anne babalar nasıl çözeriz?
Evet. Şimdi bence şöyle bir şey var. Yanlış bir şeye odaklanıyoruz. Hangi üniversite, hangi meslek? Ve bu soru bana çok fazla geliyor. Ben bu soruların yanlış soru olduğunu düşünüyorum. Doğru soru şu. Yani geleceğe göre çocuğu tasarlamak değil, çocuğa göre bir gelecek tasarlamak gerekir.
Çok güzel, bir tekrar eder misiniz?
Yani geleceğe göre çocuğu tasarlamak değil, çocuğa göre gelecek tasarlamak gerekiyor.
Harika.
Tamam mı? Orada o zaman bir, çocuğumun güçlü yanları ne? İki, çocuğumun ilgisi ne? Bir de küçük yaşlarda tutku çok fazla oluşmayabilir ama çocuğumun tutkusu ne? Çocuğum ne yaparken kendini kaybediyor? Neyi seviyor benim çocuğum? Bunu bir defa bunu keşfediyoruz. Şimdi ben bunu anne baba okulunda söylediğimde çoğu hemen keşfedemiyorlar, bilmiyorlar çünkü. O zaman ne yapmam lazım? Mümkün olduğu kadar çocuğuma farklı deneyimler sunmam lazım benim. İkincisi de şöyle bir uygulama yapıyorum ben. Şimdi mesela ben çocuğumun güçlü yanını bilmiyorum. Çocuğum arkadaşlarını, öğretmenlerini arıyor ve şunu soruyor. Mesela ben sizi arıyorum. Ödevim bu. Özlem Hanım, benim en güçlü yanım ne? Ondan sonra siz bir şey söylüyorsunuz. Bir de örnek verir misin diyorum. Yoksa öbür türlü insanlar çok şey sayıyor. Ondan sonra toplandığında şu ortaya çıkıyor. Aa, benim güçlü yanım buymuş diyorum. İkinci soru, bu güçlü yanı nasıl geliştirmeyi düşünüyorsun? Nerede geliştirmeyi düşünüyorsun? Üniversitede olabilir, olmayabilir de artık önemi yok. Üçüncüsü, en önemlisi bu. Diğer insanlara bu güçlü yanını kullanarak diğer insanlara nasıl bir fayda, katkı ve yani onların hayatına nasıl bir anlam yaratacaksın? Ve bu üçüncü soruyu yanıtlamamız lazım. Yanıtlamazsak o zaman kendimiz için çalışmış oluyoruz.
Evet.
O zaman iyi bir işimiz iyi olsa da o doyumu alamıyoruz.
Peki kimi arasınlar telefonla?
Sizi tanıdığınızı düşündüğünüz kişiler arasınlar.
Bir de samimiyetle söyleyebilecek kişiler herhalde.
Tabii işte onun için örnek istemek önemli. Yoksa örnek istemeden yapıldığında çok genel şeyler söyleniyor.
Ha, anladım. Alo, merhaba Ayten.
Evet, evet.
Ben Özlem. Sence benim güçlü yanım ne? Da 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 şu. Peki bir örnek ver. Da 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 şu. Peki tamam.
Şöyle diyebiliriz. İki soruyu aynı anda soralım. Sana bir güçlü yanımı soracağım, bir de örnek isteyeceğim deyip güçlü yanı örnek düşünerek bulsun.
Anladım.
Bazen de belki de hiç düşünmediğimiz bir şey söyleyecek arkadaşımız.
Evet, söyleyebilir.
Yazalım mı bunu? Ne yapalım sonra?
Ya, tabii yazacaksınız.
Ya, heyecan geldi şimdi.
Ama genelde şöyle yapıyor. Mesela ben işte bir eğitime katılmıştım Amerika'da. O eğitimde bize ödev olarak verildi bu. Ben e-mail gönderdim, e-mail aldım. En güçlü yanım ne diye.
Ha, e-mail daha mı iyi telefondan?
Tabii yazıyor, düşünüyor, daha iyi.
O anda söyleyemiyor belki, aklına gelmiyor.
E-mail, tabii yazıyor, düşünüyor.
Peki e-mailde, e-postada atabilirsiniz.
Evet, evet.
Peki dönelim çocukların güçlü yanını keşfetmeye.
Evet. Güçlü yanını, çocukların güçlü yanı yoksa ki ben biliyorsunuz Türkiye Eğitim Vakfı'ndayım, mütevelli heyetindeyim. Orada biz başarı bursu verdiğimiz çocuklarla mülakat yapıyoruz. Türkiye derecesi yapmış çocuklar bile bilmiyor yani. Çünkü bilmiyorlar çünkü eğitimimiz öyle tasarlanmamış.
Bilmiyorlar güçlü yanlarını. Bütün dünyada eğitimde bir zaten devrim olması gerekiyor. Sadece bizim...
Kesinlikle ve insan kapasitesi maalesef yok oluyor yani ki Türkiye'de daha fazla bu insan kapasitesi.
Evet, yani genel bir dünyada bununla ilgili birçok çalışmalar var.
Evet.
Kişiye göre, yani mesleğe göre yetiştirme değil, kişinin becerisine göre çiçek gibi açılmasını sağlama. Şunu soracağım.
Evet, aynen. Hı hı.
Bir çok yetenekli, 14 yaşında orkestra şefi olan bir çocukla bizim ailece görüştük. Benim oğlum baktı baktı dedi ki anne benim yeteneğim ne dedi.
Hı hı.
<laughs> Böyle bir, çünkü orkestra şefi hani böyle içine Mozart kaçmış falan böyle dedik. Burada hani yeteneğim ne anne diyen bir çocuğa ne yapmak lazım?
İşte şu soruları sormak lazım. Ya Türkiye'deki sıkıntı, şimdi iki tane sıkıntı var. Birincisi, çocuk çok fazla deneyim yaşayıp bilmiyorsa o ayrı bir konu. Hiç deneyim yaşamadıysa bilmiyorsa o ayrı bir konu. Mesela farkı anladınız mı? Mesela çocuk diyor ki yani ben güçlü yanımı bilmiyorum diyor.
Evet.
O zaman çok da deneyim yok. O zaman başlayacağız deneyim yaşatmaya. Nasıl? 3 ay bir şey deneyecek. 4 ay başka bir şey.
Mesela müzik deneyecek birazcık.
Müzik deneyecek. Burada şey çok önemli. Tavsiye almak. Hangi müzik aleti ona uygun mesela bilmiyoruz. Hangi spor ona uygun bilmiyoruz.
Nasıl bileceğiz?
İşte tavsiye alacağız işte. Hocaya gideceğiz mesela. Bir müzik hocasına gideceğiz. Diyeceğiz ki benim çocuğum hangi enstrüman daha uygun, nasıl karar verir deyip onların deneyimlerinden yararlanacağız.
Anladım. Soracağız, araştıracağız. Ya keşfedeceğiz biz ya da kendiliğinden çocuk bir şey eline alacak, buna vurmaya başlayacak, müzik yapacak.
Tabii soracağız. Evet, evet, evet. Evet.
Diyeceğiz bu çocuk müzikle ilgili diyeceğiz, değil mi?
Müzik yapacak ya da o öyle olacak. Aynen, aynen. Bilişsel beceri de güçlü yanı olabilir. Mesela bazıların işte bu çoklu zekada öngörüsü, içgörüsü çok yüksek olabilir. Bir çocuğun içgörüsü çok yüksekse o zaman o filozof, yazar gibi şeylerde çok başarılı olacaktır ve onu da zaten sevecektir.
Ama tabii mesela hani filozoflar çok para kazanmadığı genelde söylendiği için, hani filozof diye bir meslek anlatabiliyor muyum?
Evet, evet.
Dolayısıyla çok önemli olmasına rağmen felsefe, orada anne baba ama ne yapacağım bu mu olacaksın diye para kazanmayla da kısıtlıyor biraz.
Tabii çok çok yanlış. Neden yanlış? Ben bunun verisini de topladım. Yani bir araştırma yapmadım ama şöyle veri topladım. Bir Adana ustası, iyi bir Adana ustası 12 bin lira alıyor.
İyi bir Adana yapıyor, 12 bin lira alıyor.
Adana kebap.
Ha, kebap 12 bin lira alıyor. Ortalama bir işe başlayan bir mühendis şu anda 4 bin lira alıyor. Ortalama bir mühendis 8 bin lira alıyor. 8 bin dolar alan mühendis de var. Yani mesleğini iyi bir operatör 15 bin lira alıyor. Hatta iyi ustalar şu anda belki iyi bir aşçı 40 bin lira alıyor. Yani işinde iyi olan insan ortalama bir mühendis ve ortalama bir doktordan daha iyi para kazanıyor.
Harika.
Eğer endişeniz paraysa o her şekilde kazanacak zaten. Zaten kazanacak. İşini iyi yapsın, her şekilde kazanacak.
Bir insan işini seviyor mu sevmiyor mu nasıl anlıyor? Yani sabahleyin yorgun, zaman duruyor.
Zaman duruyor. Zaman duruyor. O işi yaparken zaman duruyor.
Zaman duruyor.
Akış alanı diyor buna.
Evet.
Mihail Csikszentmihalyi var işte Chicago Üniversitesi'nde. Akış alanı, zaman duruyor. O kendinizi kaybediyorsunuz. Zaman algısı gidiyor. Orada biliyorsunuz ki siz evet.
Çok sevdiğin işi yapıyorsun. Peki şunu da hemen arada soralım. Hani zaman durmayan bir şey, bir yerde çalışan birisi ne yapmalı?
Bence o işi yapmamalı.
O işi yapmamalı. Cesur olup değiştirmeli diyorsunuz.
Bence yapmamalı.
Hemen çocuğa dönelim.
Evet.
Hemen çocuğa dönelim.
Ki bu Türkiye'de %70 falan diye düşünüyorum.
Şimdi
Bir araştırmadan bahsedeyim. Almanya'da verimlilik 8 saatin 6 saati. Bizde 8 saatin 2 saati. Verimlilik düşük. Neden düşük? Sevmiyor diye işi yaptığı için.
işi sevmediğimiz, yönlendirilmişiz.
Evet.
Peki şunu soracağım. Çocuklar dediniz ya kendini kaybediyor mu? Bütün çocuklar oyun oynarken kendini kaybediyor.
Evet, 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 evet.
Samimi olalım. O zaman bütün çocuklar oyuncu mu olacak?
Evet. Tamam, oraya geleceğim ama biraz önce yanlış bir şey yanlış ifade ettim. İşi ne zaman bırakacak biliyor musunuz? O işi sevmeyi denedikten sonra bırakacak.
Ha, sevmeyi deneyecek. Olanı sevmeyi deneyecek.
Sevmeyi deneyecek. Evet, sevmek nasıl denenir onu da söyleyeyim.
Çok güzel.
Bir, o işte yetkinlik kazandıkça seversiniz. Yetkinlik kazanmanın yolunu bulacaksınız. Bunu daha iyi yapabilirim. İki, o işte nasıl değer yaratıyorsunuz onu düşüneceksiniz. Bu ikisinin cevabını bulamadıysanız dedim.
Evet.
Direkt demedim.
Harika.
Evet.
Yani ben kendimi eğiteceğim, yetkinliğimi artıracağım veya nasıl iş yerine, şirkete, insanlara, o yere nasıl katkıda arttırabilirim?
Evet. Anlam yaratıyorum. İnsanlara nasıl anlam yaratıyorum? Evet.
Peki, gelelim oyuna.
Diğer soru, oyunlarda çocuklar kendini kaybediyor.
Evet.
Çok doğru. Orada ikiye ayırıyoruz. Bir tanesi üretim odaklı teknoloji, bir tanesi tüketim odaklı teknoloji.
Tamam.
Tüketim odaklı teknolojide oyun, sosyal medya, chat gibi şeyler tüketim odaklıdır. Bunların içinde kendimizi kaybediyor olmamız kendimizden bir kaçıştır ve iyi bir şey değildir. Bağımlılıktır.
Bu yetişkinler için de geçerli.
Yetişkinler için de geçerli.
Yani sosyal medyanın içerisinde bir daha kaydım kaydım diye saatler geçiyor.
Evet.
Kendimiz, çok güzel bir soruydu bu. Neden? Amacımız kendimizi kaybetmek ama tüketim odaklı değil.
Çok güzel.
Tüketim odaklı da ne var? Bağımlılık var. Kendimizi nerede kaybedeceğiz? Üretim odaklı da kaybedeceğiz. O zaman ben çocuğumun elinden teknoloji almıyorum, kısıtlamıyorum, işe yaramaz. Çocuğuma üretim odaklı teknolojiyi öğretiyorum. O ne? Kodlama yapabilir, tasarım yapabilir, dijital fotoğrafçılık yapabilir, dijital kitap yapabilir, dijital müzik yapabilir, yüz binlerce şey yapabilir. İnternete girip ücretsiz tasarım bir sürü var.
Bir sürü var. Bir sürü var.
Burada üretimde kendimizi kaybediyoruz, tüketimde değil.
Anladım. O zaman yani hakikaten çok önemli şeyler bunlar.
Bu arada insanlar üretimde kendini kaybedemediği için bunu seçiyor zaten.
Evet.
Kendinden kaçmak için bunu seçiyor zaten.
Şimdi o zaman bir tane bir örnek verelim. Herkes mesela bu akşam eve gittiğinde üretimde kendini kaybedecek dijital bir şey yapsın ve kendini geliştirsin.
Evet, evet. Mesela ben kitap yazıyorum. Ben zaten yapıyorum mesela. Ben oyun oynamam ben.
Evet.
Öyle şeyler üretiyorum ya.
Niye, oyun kötü mü?
Bilgisayar oyunu mu?
Evet.
Bilgisayar oyunu kaçış.
Kaçış.
Tabii.
Öyle mi?
Tabii kişi kendinden kaçıyor. Annesi, araştırmalar var. Ben de bir araştırma yaptım. Instagram'da yayınladım ve verileri aldım. Annesi babasıyla ilişkisi kötü olan çocuklar daha çok bilgisayarda oyun oynuyor.
Oyun oynuyor.
Kendini yeterli hissetmeyen çocuklar oyunda yeterlilik hissini kazanmak için daha çok oyun oynuyor. Annesi babası çok baskıcıysa orada özerkliğini yaşıyor, kendi kararlarını daha çok oyun oynuyor. Duygusunu yönetemeyen kişi üzüldüğünde, sinirlendiğinde yine oyunlara gidiyor. Daha çok oynuyor. Bir de özgüveni düşük olan çocuklar orada ideal bir kimlik yaratmak için daha çok oynuyor.
Oynuyorlar.
Bunları düzeltirse zaten oyunu da üretim odaklıya, oyunu değil pardon, teknoloji üretim odaklıya geçirirse sıkıntı yok. Ben orada oran belirledim.
Evet.
%60 üretim odaklı, %30 üretken tüketim var. Mesela fotoğrafçılığı öğrenmek için YouTube videosu izliyorum. Bu da üretkendir.
Tamam.
%10 da tüketim odaklı olabilir diye düşünüyorum.
Bakabilirsiniz.
Evet.
Peki, harika şeyler konuştuk ve gene süremiz hop diye sona erdi.
Tamam, tamam.
Eğitim Bilimci Doktor Özgür Bolat, çok teşekkür ediyoruz ve herkese kendini kaybettikleri bir iş, üretim odaklı bir iş alanında olmalarını diliyoruz ve unutmayın arkadaşınızı arayıp güçlü yanım nedir diye sormayı.
Rica ederim ben de davet için. Üretim odaklı.